Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer bu videoyu görüyorsanız hırka anlatım videomuzun üçüncü bölümündesiniz. Eğer ki baştan başlayıp örmek istiyorsanız videonun açıklamalar kısmında birinci part, ikinci part, üçüncü part olarak linkini bulabilirsiniz. Onlara tıklayarak örmeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi üçüncü bölüme devam edecek arkadaşlar. Video izlemeye devam edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, videoma iki hafta gibi bir ara vermek durumunda kaldım. Rahatsızlandım çünkü. Sesim hala daha düzelmedi ama video yarım kaldı ve çok sayıda bekleyen kişi var tarifi. O yüzden hani bu şekilde çekme kararı aldım. Sesten dolayı kusura bakmayalım lütfen. Videoma, e, kazağıma bu şekilde örgü düğmeler yaptım arkadaşlar. Dördüncüyü de ayrı bir videoda anlatım olarak yayınlayacağım ama biraz sesimin düzelmesini bekliyorum. Siz gene hani kendiniz istediğiniz herhangi bir düğmeyi de kullanabilirsiniz. Şimdi e, kol detayının yapımına geçeceğiz arkadaşlar. Ben tek kolumu bitirdim. Şimdi diğer kolumuzu da sizinle birlikte yapacağız arkadaşlar. Evet. dört buçuk milimetre olan tığımıza tekrar geri döndük arkadaşlar. Bir tane zincirimi çektim. Sabitleme zinciri. bir, iki, üç. Diğerinde nasıl yapıyorsak bu bir alt sıralarda gene aynı şekilde yapıyoruz. Sadece tek farklı olan noktamız şu arkadaşlar. Normalde bu şekilde üç trabzan yaptıktan sonra e, bir zincir çekiyorduk. Artık zincirlerimizi çekmeyeceğiz arkadaşlar. Direkt batacağız ve devam edeceğiz. Aralarına zincir koymadan bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonuna kadar. Evet arkadaşlar, farklı olarak şu birleşim noktasını nasıl yapacağız onu göstereyim. Tekrar tek iki ayrım var. Bakın bir de orta var. Tekinden battım. Bunu yaptım. Şimdi bu ikisinin arasından şöyle, yani ikisinin böyle katlayıp birleştirmiştik ya. O aradan battım.
İkinciyi aldım. Bir tane de tekrar sol kısımdaki boşluğumdan batıp üçüncüyü de yaptım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Şimdi ilk zincirimizin tepesine batıp kaydırma yöntemiyle ipimizi kaydırdık. Tekrar arkaya da ipinizi alabilirsiniz veya direkt koparabilirsiniz de. Evet. Şöyle bir zincir çektim ve kesiyorum. Şimdi arkadaşlar bu birkaç sırada bu şekilde öreceğiz. Bakayım kaç sıra yapmışım. iki, dört sıra. Şu ek yerinden, yani bitim kolumuzdan birinci sırayı yaptım. Bu şekilde toplamda dört sıra öreceğim ve tekrar e, bu kısmımızı yapacağız ve lastik kısmımızı yapıp kolumuzu bitireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dört sıra ördüm. bir, iki, üç, dört. Şimdi lastik kısmına geçmek için son sıramı öreceğim. Onda da her bir detayını size göstermek için onda da gene kol altından başlıyorum. İpimi sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın üstüne doladım. Bir alt trabzanımın arasına battım. Tek seferde çıktım. Yani tekli trabzan yaptım. Battım. Bir sık iğne yaptım. Diğer boşluğuma geçtim. Bir sık iğne yaptım. Tığımın üstüne doladım, battım, çıkardım. Bir tekli trabzan olarak çıktım. Sık iğne. Sık iğne, tekli trabzan. Sık iğne. Böyle dolduruyoruz arkadaşlar. Her bir boşluğumuzu bir sık iğne, alttan batıp bir tekli trabzan, tekrar bir sık iğne.
Evet arkadaşlar, son sık iğneli olan sıramız da bitti. Şimdi lastik kısmımıza geçiyoruz. Şöyle belirteyim arkadaşlar, bir tık ince bir ip benim kullandığım lastik kısmında. Eğer ki siz aynı ipinize devam edecekseniz tığ numaranızı düşürün arkadaşlar. üç buçuk milimetre. Aynı tığ numarasıyla da devam edebilirsiniz. Biraz daha hani yani nasıl diyeyim, biraz daha kalın duracaktır. Benim bir tık daha ince ipim kullandığım kol manşetinde. O yüzden gene aynı numarayla devam edeceğim. Bakın bir tık daha doku olarak ince oldu. Hani daha yumuşak dursun istedim kol manşeti. Evet. Şimdi örneğin nereden başlayalım? Şu gene kol altındayız arkadaşlar. Ara kısmından battım, kol altında ipimi sabitliyorum. üç zincir çektim. Her bir trabzan ara boşluğuma batıp trabzanlarımı yapacağım. Her birine üçlü trabzan dolduruyorum. Tıpkı etek ucunda yaptığımız gibi arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz. Yani göstermemiş olmamak için göstermek istedim. Komple dolduruyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. İlk trabzanımızın tepesine battım, ipimi kaydırdım. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen lastik örmeye başlıyorum. Önden aldım. Battım, arkadan aldım. Şu an ikinci sıramızı örüyoruz. Bu şekilde toplamda beş sıra örelim. Yani şu gri ile ördüğümüz birinci sıra, ikinci sırayı yapıyorum. Bu şekilde bir önden bir arkadan şekilde beş sıra örelim ve kolumuzu bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kolumuzun lastik kısmı da bitti. Şu şekilde tığ yardımıyla ipimi iç kısımda gizliyorum.
Bu gizlemelerde genelde daha küçük numara tığ kullanmakta fayda var arkadaşlar. Bu şekilde iç kısımda gizleyeceğim. Çünkü kalın numara tığlarla gizleme işlemleri zor oluyor. Şöyle şu an kadraja pek sığmıyor ama hırkamız bitti arkadaşlar. Sadece düğme kısmı kaldı. Dediğim gibi e, videonun boyutu çok uzun oluyor. Eğer ki part part eklersem videonun sonuna da düğme yapımını ekleyeceğim arkadaşlar. Ama eğer ki ekleyemezsem ayrı bir video olarak düğme yapımını da ekleyeceğim. Siz de umarım ki, yani düşünüyorum ki bayağı bir örgülerinizde kullanabileceğiniz bir düğme tekniği bu da. Şöyle göstereyim. Arka kısmını da tekrar daha geniş kadrajda da çekip videonun sonuna ekleyeceğim arkadaşlar. Ee, şöyle diyeyim, benimle birlikte ördüğünüz videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında e, Instagram sayfamın linklerini verdim. Oradan da takiplerinizi bekliyorum. Ee, şöyle bir şey daha ekleyecektim. Evet. Heh, bu arada ördüğünüz hırkaların resimlerine de beni etiketlersiniz. Sayfamda paylaşmaktan mutlu olurum. Ben çok severek ördüm ve oldukça güzel bir hırka oldu. Şöyle üç dört yaşa rahat olabilecek boyutta bir hırka. Direkt kendi oğlumun üzerinde de denedim. Tam güzel oluyor. Şu an üç dört yaş tam oluyor oğluma giydiğinde. Yani ona da gayet güzel oldu. E, tabii kız çocuklarında boyut olarak birazcık fark edebiliyor. Kız çocukları eğer iri yapılıysa hani üç dört yaşa kadar tam olur. Belki zayıf yapılıysa beş yaşa kadar bile olabilecek bir model.
Arkadaşlar şimdi de düğmeleri nasıl yaptığımızı göstereceğim.
Evet arkadaşlar, düğmemizi yapmaya başlayalım. Ben genelde uygun düğme bulamadığımda bu şekilde örgü düğmeleri tercih ediyorum. beş zincir çekerek örmeye başlıyorum. Kullandığım tığ numarası üç buçuk milimetre arkadaşlar. beş tane zincir çektim. İlk zincirime batıyorum ve ipimi bu şekilde kaydırıp küçük bir halka oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üstüne ipimi doluyorum. Batıyorum halkamın içine. Bir tekli trabzan. Hepsini bir çıkardım. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Battım. Bu şekilde tekrar bir tekli trabzan.
Buna herhangi bir sayı vermeyeceğim arkadaşlar. Böyle halkanızı doldurabildiğiniz kadar tekli trabzan doldurun. Videonun bu kısmında hızlandırma işlemi yapmadım. Siz de benimle birlikte ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Doldurabildiğim kadar dolduruyorum. Bir tane daha yapayım. Yeterli olacak gibi. Doldurdum. Bakın yine bir ortada boşluğum oluştu. İlk yaptığımızın tepesine batıp ilk yaptığımız trabzanın tepesine battım. İpimi alamadım. İlk yaptığımın tepesine battım, ipimi aldım ve içinden geçirdim. Bir zincir çekiyorum ve artık tığla işim bitti arkadaşlar. Şu fazlalık ipimi keseyim. Bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk, üç metre uzunluğunda, ortalama üç metre uzunluğunda bir ip kesiyorum arkadaşlar. Şöyle üç metre bırakarak ipimi kestim. iki buçuk üç metre kadar olabilir. Fazlalık olsun ama eksik olmasın ki işiniz yarım kalmasın arkadaşlar. Evet, ipimi çıkardım. Yine şu fazlalığımı gizleyemediğim kısmını keseyim veya içinde gene gizleyebilirsiniz ama anlatırken görmeyebilirsiniz diye oraya çıkardım. Evet. Bir tane etamin iğnemize geçireceğiz arkadaşlar. Şimdi video çekerken genelde hep bu şekilde aksilikler olur.
Etamin iğneme geçirdim. Olabildiğince uzun bir ip arkadaşlar bu. üç metre uzunluğunda bırakmıştım. Bir yandan düzeltiyorum ipimi. Evet. Bu şekilde dolayarak önden ve arkadan batabilirsiniz. Battım, arkasından önden çıkardım. İpimi bu şekilde dolayarak, hatta iki ucu bir getirelim. Daha kolay ve çabuk bitecektir o zaman. İki ucumu bu şekilde, bakın başlangıç ucumu bir getirdim ve dolayarak öreceğim. Bu tamamen dolama işlemi size kalmış arkadaşlar. Tek kattan da dolayabilirsiniz. Bu şekilde benim yaptığım gibi çift kattan da dolayabilirsiniz. İçinden geçirerek bakın bu şekilde, yani bir herhangi bir mantığı yok. Bu şekilde dolduruyorum ben. Boşluk kalmayacak şekilde. Herhangi gene bir sayısı yok. Doldurabildiğim kadar dolduruyorum bu şekilde. Komple bunları kapatıp çok elinizi bol tutmayın. Çok da sıkı tutmayın. Böyle dolayalım. Böyle dolamaya devam ediyorum. Ve her bir, diyelim ki birden fazla, e, birden fazla kullanacaksınız. Her birinin aynı boyutta gelene kadar olmasına özen gösterin arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hırkamda kullandığımı mesela. Her birini ortalama aynı boyda olacak şekilde dolduruyorum.
Mesela yanlış şöyle tığınıza çok sıktığınızda iğnenizle gevşetme işlemi yapabilirsiniz. Komple dolamaya devam ediyorum. İstediğim dolguyu elde edene kadar. Dediğim gibi ben üç metre bıraktım. Hani eksik kalma durumu olmasın diye bu şekilde dolayabildiğim kadar doluyorum. Sıkılaştırıyorum örgümü. Komple bozuk gördüğüm kısımlarına dolayarak ilerliyorum. Umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Evet, istediğim boyuta gelene kadar doladım. Şimdi ipimi arkaya alıyorum. Bu şekilde yamuk gördüğünüz yerler varsa düzeltebilirsiniz. Çok da önemli değil arkadaşlar. Bu şekilde herhangi bir noktasına batıp ipimi arka kısımda sabitliyorum. Birkaç kere bu şekilde sabitleyeceğim. Evet, şimdi arkadaşlar tek katını ipimin çıkarıyorum. Nasıl dikeceğim örgüme onu göstereceğim. İsterseniz komple koparıp başka bir ince iple de dikeceksiniz. Dikebilirsiniz. Dikiş için ipim fazla uzun, birazcık kısaltacağım. Rahat bir dikiş yapabilmek için. Evet. Evet, istediğim boyuta gelmişti. Şimdi nasıl dikeceğim hırkamı? Ortalama aynı boyutta olacak şekilde yaptım. Hemen karşısına gelecek şekilde ayarlıyorum ve dikiyorum. Normal düğme gibi delikleri olmadığı için arka kısımdan bu şekilde tutturmanız gerekiyor. Arka kısımdan tutturarak örgümü dikiyorum.
Bence hepiniz birçok modelde kullanacağınızı düşünüyorum bu e, düğme dikme tarifini. Bu arada ses tonumdan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Ağır bir boğaz enfeksiyonu geçiriyorum. O yüzden sesim pek net çıkmayabilir. Evet, istediğim kalını iyice sabitlemek istiyorum ki açılma yapmasın. Yapmaz zaten, çokça doladık. Arkadan da ipimi, ipimi arkaya aldım ve sabitliyorum. Dediğim gibi başka daha incelikte bir iple de örebilirsiniz. İpinizin inceliğine, kalınlığını artık ördükçe bir tane denemelik örün. Bakacaksınız hoşunuza gidecek. Birkaç tane daha yapacağınızı düşünüyorum. İpimi sabitledim. Bir kere daha sabitlemek istiyorum. Ve kesiyorum. Bu şekilde hırkamın son düğmesini de sizinle birlikte ördük. Evet. Oldukça güzel durdu arkadaşlar düğmeler. Şöyle birazcık birazcık uzaklaştırmak istiyorum görüntüyü ama maalesef <laughs> uzaklaştıramadım. Videonun sonunda komple şöyle bitmiş halini göstereyim. Evet. Evet arkadaşlar, düğmelerimizi diktik. Hırkamızın son hali bu şekilde oldu. Oldukça güzel, şeker bir hırka oldu. Renk renk kız ve erkek çocuklarınıza yapabileceğiniz bir model. Videomu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın.